Bu delinin aklına uyan da kabahat. Ya bu yaştaki kadını oradan oraya sürüklemeye utanmıyor da. Bir de tutturmuş Yasemin'e de gel diye. Yok ya, hayatta gelmem. Ay bacaklarım koptu. Yatar dinlenirim. Aa, ne olmuş burada? Aa, hırsız, hırsız! Yo, hırsız olamaz. Eşyaların yeri değişmiş. Allah'ın cezası Yavuz.
Geliyor. Geliyor. Yasemin. Yasemin kız. Geliyor Yasemin.
Pardon.
Işığı kapat. Heh. Yavuz, şu kapıyı birazcık kapatsana, bizi görmesin. Gel bebişim, şu mumu da yak.
Sen beni kandıracağını mı sandın? Her şeyi sen yaptın değil mi? Pislik!
Dur Macide teyze, sakin ol.
Macide teyze!
Sakin ol, tamam.
Macide Hanım neyi?
Macide abla, sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya?
Sen onu kocana sorsana! Parçalayacağım seni!
Sakin ol Macide teyze, tamam dur.
Bu adam var ya bu adam. Ben yokken evime girdi. Eşyalarımın yerini değiştirdi.
İyi saatte olsun ha.
Fotoğrafların, vazoların, ya kenarda sehpa duruyordu ortaya çekmiş onu. Yedek anahtarlarım vardı, komodinin üstünde duran, onları da başka yere atmış. Zaten ilk girişi değil evime bu adamın. Daha önce de girdi, kedimi kaçırdı. Sakladı onu, sonra geri getirdi ama.
Macide Hanım, ben bütün bunları niye yapayım?
Macide abla, annem sen tırttın, gitti senin kafa. Bir dakika Yasemin, sen şuna bir bardak soğuk su ver. Hadi canım benim.
Ay!
Dur Macide.
Ay bırakın beni! Bırakın ya, bırakın!
Dur tamam. Tamam sakin ol.
Bırakın!
Yasemin, ambulans çağırsak mı?
Evet.
Niye bana öyle bakıyorsunuz? Yani böyle delirmişim gibi. Yok ben delirmedim. Ya bu adam yalan söylüyor. Vallahi evime girdi. İnanmıyor musunuz bana? Söylesene evime girdiğini. Vallahi doğru söylüyorum. Ne oluyor ya? Bırakın beni. Ben deli değilim. Bırakın beni. Bırakın. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Sen yaptın. Sen yaptın. Pislik. Sen yaptın.
Tuhaf tuhaf şeyler anlattı. Hiçbir şey anlamadık. Bunamış olabilir mi diye düşünüyoruz. Koca evde tek başına yaşıyor.
Hastanedekilere bunu iletirim, nörolojik muayeneden geçirirler.
Lütfen ilgilensinler.
Biri refakat edecek mi acaba?
Kimi kimsesi yok ki. Ama biz yalnız bırakmayız onu, merak etmeyin. Hayatım, ben Macide Hanım'la gitsem yalnız bırakmayayım şimdi hastanede.
Tabii bebişim git. Ne iyisin. Başında erkek bulunsun.
Hı hı. Aklınız kalmasın, ben ilgilenirim.
Yavuz Bey tuttuğunuz altın olsun. Allah razı olsun sizden. Ay ne kadar iyi bir adam görüyor musun? Nereden bulmuş bu kadın bu adamı ya?
Efendi değil.
Zaten iyisi bizi bulmaz, kötüsü de bizden vazgeç olmaz. Anamın lafıydı bu.
Ay Allah'ım ya başımıza gelenler.
İyisi bizi bulmaz.
Gördün mü bak benim koca olmasa da mızrak oldu.
Vallahi çok sağ ol komşu.
Hadi, hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz. Gülşah anlatacağız sana neler oldu kızım. Hadi görüşürüz. Ah ya hadi gidelim artık. İyi geceler.
Macide Hanım, beni duyuyor musunuz?
Her şeyi sen planladın değil mi? Benden kurtulmak istedin.
Evet. Çok üzgünüm. Ama başka çarem yok maalesef.
Biliyorum. Bir şeylerin peşindesin. Hem de çok kötü şeylerin peşindesin.
Tahmin bile edemeyeceğim kadar kötü şeylerin. Macide Hanım, inanın size zarar verdiğim için çok üzgünüm.
Gece herkes için sürprizlerle doluydu. Ama Yavuz için tam da planladığı gibi geçmişti. Artık onu yolundan alıkoyabilecek kimse yoktu mahallede. Hedefine rahat rahat odaklanabilirdi ve hayatını mahveden o adamı yok etmesi hiç de uzun sürmeyecekti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.